Yazarı hatırlamıyorum şu an, işte bir anne karnından doğarsınız, işte bir on sekizinizde seçimler, otuzunuzda evlenirsiniz. Yok hikaye, ee, kamp, nefes kampı. Yeni hayatınıza e, yepyeni bir sayfa açmak için kesinlikle ve kesinlikle kamp.
Kamp bence e, çarpıcılık, e, derin darbe.
Tek kelimeyle şifa. Şifa diyelim.
Çok mutluyum. Ee, tek kelimeyle de yani mucize demek istiyorum ve bugün nefes almaya doyamadım.
Kelimeyle söylüyorum, mucize dediğimiz şey gerçekten varmış, burada gerçekleşti. Evet. Benim için gerçekleşti. Evet.
Teşekkür ediyorum. Hepimize şifa olsun inşallah. Bence muhteşem.
O yüzden bence gerçekten çok derin ve çok etkileyici bir eğitimdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum canı gönülden.
Kelime olursa da iyileşme diyebilirim.
İlk günden bugüne kendime baktığım zaman hakikaten yaşadığım değişim benim için çok değerli. Çünkü ben hakikaten tıkanmıştım ve nefes alamıyordum. Ve buradan büyük bir ferahlıkla, özgürlükle, coşkuyla, neşeyle ayrılıyorum.
İnanılmaz böyle farkındalıklar, yani böyle bakış açısını değiştirmek gerektiğine dair farkındalıklar oluştu. Dolayısıyla ben öze dönüş demek istiyorum.
Ben, ben çok mutlu oldum buraya geldiğime ve sizi tanıdığıma. Ben tek kelimeyle farkındalık diyorum.